Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl haberler, haberler.
Tomurcuk TV'den herkese iyi akşamlar. Benim adım Elif Kıra Aktaş. Biz yaza kadar 100 tane atasözü öğreniyoruz.
Sivas Hayırsever Lütfi Abay İlkokulu 1D sınıfı, Türkiye'nin en çok proje üreten sınıfı olarak öne çıkıyor. Bu sene yaza kadar 100 tane atasözü öğrenecek olan sınıf, 4 yılın sonunda yüzlerce atasözü hafızasına kavuşacak.
Allah var gam yok. Gülme komşuda gelir başına.
Sakla samanı gelir saman. Allah sabırlı kulunu sever. Damlaya damlaya göl olur.
İstiklal Marşı'nı dinleyelim. Kızlar ressam gibi resim yapıyor.
Hayallerimizin resmini yaptık.
Her cuma kaligrafi öğreneceğiz.
Merkez, Hayırsever Lütfi Abay İlkokulu 1D sınıfı, Türk eğitim sisteminde ilk olan bir uygulama başlattı. Kurdukları sanat atölyesinde her cuma günü kaligrafi öğreniyorlar.
Bizim sınıfın kızları bir harika.
Salkım salkım tan yelleri esince, sakallı bozçayır kuşu ötünce, bedevi atlar sahibini görüp kişneyince, sakallı uzun yabancı bağırınca, akkaralı seçildiği sırada, kalabalık Oğuz'un gelini kızı süslendiği sırada.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Geceye bir sanat eseri bırakalım mı?
Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu, karanlık bir düşünceden, ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin, unutulmuş güzel şarkılar için bu kar gecesinde uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan sesin nerede kaldı, kar içindesin. Ne sabahtır bu mavilik ne akşam, uyandırmayın beni, uyanamam. Bütün sevdikleriniz aşkına, Allah aşkına, gökdeniz aşkına, yağsın kar üstümüze buram buram. Buğulandıkça yüzü her aynanın, beyaz doğusunda bu saf rüyanın, uzanır göğe tek tenha bir kamış. Sırf unutmak için unutmak, ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın.